Anksiyete diye bir şey var. Hani hassas durum diyorsun ya.
Evet.
Anksiyete ne demek? Kaygı durum bozukluğu demek. Kaygısını yönetememek demek <laughs> aslında bir yerde. Kişi yönetemediği duygularının esiri olduğunda ancak zaten psikolojik rahatsızlıklar kendisine düçar oluyor. Duyguların yönetilememesidir psikolojik durumlar, psikolojik hastalıklar. Anksiyete dediğimiz şey, kaygı bozukluğu dediğimiz şey de o. Ama kaygı dediğimiz kavram gerçekten de çok modern bir kavram. Neden böyle söylüyorum? Çünkü felsefeye girişi de biliyorsun şeyle, Soren Kierkegaard'la birlikte.
Evet.
Kaygı üzerine biliyorsun kitabı da var. Korku ve Titreme hakeza onlardan bir tanesi.
Hatta Kierkegaard şey diyor ya abi, ölüme dek süren hastalık diyor kaygı için.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve söylediği bir şey vardı, hatırlar mısın? Hani evlenirseniz pişman olursunuz. Evlenmezseniz pişman olursunuz.
Daha önceki programlardan birinde bahsetmiştin, hatırlıyorum abi.
<laughs> Evlenseniz de evlenmeseniz de pişman olursunuz. Ya bu şeyi gösteriyor aslında. Modern insanın ne yaparsa yapsın bir türlü mutmain olmaması. Bir şekilde bağlayamadığı bir şey var, tamam mı? Bu duygularını bağlayamadığı bir şey. Heidegger de aynı şekilde kaygıya kafasını takmış, ölüm korkusu. Ama biz bunları geçelim. Kaygı ne demek biliyor musun aslında? Belirsizliğin oluşturduğu duygu durum bozukluğu aslında. Bu bak belirsizlik. Yani kaygı bir sonuçsa nedeni belirsizliktir demek bu. Belirsizlikler, hatta biliyorsun çağımız için söylenen bir kavram bu. Çağımız kaygı çağıdır diyor. Birçok yerde okudum ben bunu. Birçok yerde. Neden çağımıza kaygı çağı deniyor? Yani orta çağda insanlar kaygılanmıyor muydu dediğin gibi? Antik çağda hiç kaygılanmıyor muydu? Elbette herkesin bir kaygısı vardı ama ihtiyaçları doğrultusunda kendi kendini yönetebilme sanatına sahiptiler en azından. Ama o kadar fazla ihtiyaç üretildi ki modern dünyada. O kadar fazla. Bir de tutunacak dal da bırakılmadı bize. Doğru dürüst. Örtük bir ön kabul olduğunu görüyorsun sen de, değil mi? Kaygı çağı dediğimiz şeyde örtük bir ön kabul var. Neden? Kaygılanacağız. Daha incinebilir bir dünyada yaşıyoruz. Daha fazla yabancılaşmışız kendimize, insana, ondan sonra işte yaptığımız işe, ondan sonra Allah'a, değil mi? Tutunacak dal bırakmadığımız işte Nietzsche'nin dediği şey var ya hani, Tanrı'yı öldürdük meselesi. Öldürdüğün zaman daha fazla kaygı. Hani insanın tutamağını da elinden alındığı bir çağ. O yüzden belki de modern durum dediğimiz şey, daha doğrusu postmodern durum hepten işi doruğa çıkardı. Aidiyet ihtiyaçlarımıza cevap bulamadığımız, cevap bulduğumuzu zannettiğimiz yerde ise yalancı ihtiyaçlara yalancı cevaplar bulduğumuz bir çağ bu. Diziler böyle, filmler böyle.